Karnabaharımızın yeşil yapraklarını temizliyoruz. Bu şekilde yıkayacağım. Daha fazla da parçalamayacağım. Sadece pişirme aşamasındayken tabii ki küçülteceğim. Bu kadar değil. Bıçak kullanmıyoruz. Pişerken dağılacağı için çok da fazla ufaltmaya gerek yok. Karnabaharları güzelce yıkadık. İki baş soğan doğrayacağım. Zeytinyağında ya da ayçiçek yağında kavurduktan sonra salçaları atacağım. Salçaya atıyoruz. Biber ve domates salçası karışık kullanıyoruz. Yağımı da atıyorum. Soğanlarımız yağda kavrulurken karnabaharları beraber kavrulmak üzere soğanlarımın üzerine atıyorum. Biraz daha kavurduktan sonra sıcak su koyacağız. Üzerine geçecek kadar. Sıcak suyumuzu da koyuyoruz. Üzerine birazcık geçecek. Tuzumuz ve karabiberimizi de attıktan sonra karıştıralım. Ve kontrol ede ede karnabaharlar yumuşayana kadar pişireceğiz.